Bakan Tunç, İsrail askerlerince öldürülen Ayşenur Ezgi Eygi hakkında, Ayşenur'un hakkını B M'de de arayacağız dedi. Tunç, Ayşenur Ezgi Eygi'nin yaptığı oradaki soykırımı kınamaktı. Bir insan hakları savunucusu, Amerika Birleşik Devletleri'nde üniversiteyi bitirdi, bu sene mezun olmuştu. Amerika Birleşik Devletleri'nde mezuniyet töreninde Filistin'e özgürlük diye haykırdı. Vatandaşımızın yabancı bir ülkede şehit edilmesini biz takipsiz bırakamazdık. İç hukuktan kaynaklanan hakkımızı hemen kullandık. Otopsi işlemleri önce Filistin'de yapıldı. Sonrasında naaşı Türkiye'ye getirildi. İzmir Adli Tıp Başkanlığı'nda da otopsi yapıldı. Geçen haftada Ayşenur Ezgi kardeşimizi ebediyete uğurladık. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Sayın Cumhurbaşkanımız konuşma yapacak, mutlaka bu konuya da değinecektir. Uluslararası Adalet Divanı'na da delilleri takdim edeceğiz ifadelerini kullandı. Kesin sonuç yok. sekiz yaşındaki Narin Güran soruşturmasında, annesi Yüksel Güran'ın ağız ve diş örnekleriyle ilgili Adli Tıp Kurumu'ndan beklenen nihai rapor geldi. Soruşturma dosyasına eklenen bu rapor, içindeki çelişkilerle kafa karışıklığına neden oldu. Diyarbakır'da yirmi bir Ağustos günü Kur'an kursundan çıktıktan sonra kaybolan ve on dokuz gün sonra cesedi dere yatağında çuval içinde bulunan sekiz yaşındaki Narin Güran soruşturmasında, annesi Yüksel Güran'ın ağız ve diş örnekleriyle ilgili Adli Tıp Kurumu'ndan beklenen nihai rapor geldi. Soruşturma dosyasına eklenen bu rapor, içindeki çelişkilerle kafa karışıklığına neden oldu. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe köyünde yirmi bir Ağustos'ta kaybolan ve cesedi sekiz Eylül'de köye iki kilometre uzaklıktaki bir dere yatağında bulunan Narin Güran soruşturması devam ediyor. Soruşturma kapsamında, ağabeyi Enes Güran'ın kolundaki diş izlerinin annesine ait olabileceği şüphesi üzerine, geçen hafta anne Yüksel Güran cezaevinden çıkarılarak ağız ve diş hastalıkları hastanesine götürülmüş ve ağız, diş yapısıyla ilgili kalıplar alınarak Adli Tıp Kurumu'na gönderilmişti. Nihai rapordan çıkacak sonuç merakla bekleniyordu. Çünkü bu izlerin anneye ait olduğunun belirlenmesi durumunda Narin'i ağabeyi Enes'in öldürmüş olabileceği düşünülüyordu. Adli Tıp Kurumu ikinci İhtisas Kurulu tarafından hazırlanan rapor, soruşturma dosyasına gönderildi. Ancak raporda yer alan çelişkili ifadeler soru işaretlerine yol açtı. Raporda, anne Yüksel, ağabey Enes ve Narin'e ait adli ve tıbbi belgeler, ağız ve diş modelleri, fotoğraflar, videolar ve grafiler incelendiğinde net bir sonuca ulaşılamadığı belirtildi.